Bu şifalı bitkinin hangi hastalıklara faydalı olduğunu biliyor musunuz? Merak ediyorsanız izleyin, beğenirseniz paylaşın.
Kış çayı hakkında bilinmeyen gerçek.
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Vücut direncinin artmasına ve hastalıklara karşı korunmaya birebirdir. Evde hazırlayabileceğiniz kış çayı tarifi ve püf noktaları. Kış çayı tarifi: kaşık oranı yemek kaşığı, iki kaşık kuşburnu, iki kaşık ıhlamur, bir kaşık adaçayı, üç adet okaliptüs yaprağı, iki adet zencefil, bir kaşık hibiskus. Kış çayı nasıl demlenir? Hazırlanacak bir bardak içinde birleştirilen malzemelerden tatlı kaşığı miktarda bir bardak suyun içine atılır. dört ila beş dakika malzemeler sıcak suda kıvamını verir. Sonra süzme işlemi yapılır. İsteğe göre bal ve limon birlikte veya ayrı ayrı kış çayınıza eklenebilir. Kış çayınız hazır, afiyetle içebilirsiniz. Kış çayı ne işe yarar, faydaları nelerdir? Bağışıklık sistemini güçlendirerek vücut direncini arttırır ve hastalıklara yakalanma riskini ortadan kaldırır. Balgam söktürücü özelliğine sahip olan kış çayı akciğerlerdeki balgamı sökerek öksürüğü önler ve burun akıntısına faydalıdır. Antioksidan içeriğiyle vücut hücrelerine oksijen girişini arttırır ve yorgunluğu önleyerek canlılık ve zindelik sağlar. Sakinleştirici etkiye sahiptir. Stresi engelleyerek depresyonun tedavisinde etkin rol oynar. Astıma faydalıdır, göğüs ağrısını önler. İltihap kurutucu etkisinden dolayı soğuk algınlığı sonucu oluşan bademcik iltihabına faydalıdır. Ses tellerini güçlendirici etkiye sahip olan kış çayı, soğuk algınlığı sonucu oluşan ses çatallaşmalarını düzeltir. Kış çayı neye iyi gelir? Toksin maddelerin vücuttan atılmasını kolaylaştıran kış çayı ayrıca vücutta biriken fazla suyu da dışarı atarak ödem oluşmasını engeller. Kan basıncını artırarak tansiyonu düzenler. Gaz söktürücü özelliğine sahip olan kış çayı hazımsızlık, şişkinlik gibi mide bağırsak problemlerine iyi gelir. Doğal bir ağrı kesicidir ve boğaz, baş ve göğüs ağrısına iyi gelir.